Hepinize selam. Bugün yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Artık fragmanlara reaksiyon videosu yapmayı düşünüyorum. Burada da ilk bölümümüzde Netflix'in Arcane dizisinin ikinci sezonunun ikinci fragmanı olacak. Fragmanı görünce aklıma geldi. Ben de videoya alayım dedim. Şimdi bakalım fragman nasıl olmuş, hepimiz görelim. Kim? Bu kim? Doktor mu bu? Ha, Ekko oradaysa. Ha evet, doktor.
Don't you essentially own this place? The Brambleback has left the jungle. You do realize code phrases
Bu Brambleback kim olduğunu tam olarak bilmiyorum. Muhtemelen doktorun yarattığı şeylerden bir tanesidir.
work when you make them up on the spot. Work when you make them up on the spot.
Bu kadar mı? Oldukça kısaydı. İlk fragmanda yeni çıkacak sezonla ilgili bayağı bir ipucu verilmişti ama bu fragmanda Ekko ile Doktor'un kendine özel bölümleri olacağı anlamına geliyor diye düşünüyorum. Merak ettim açıkçası neler çeviriyorlar, neler yapmaya çalışıyorlar. Ama ikisinin yaratacağı bir dünyanın güzel olacağına inanıyorum. Bakalım göreceğiz ikinci sezon nasıl geçecek. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunun gibi fragmana tepkiler videosu daha da gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.